Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizimizin çekimleri tüm hızıyla devam ederken setten de yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Maalesef bu hafta yeni bölüm olmayacak arkadaşlar. Çünkü bayram var ve yeni bölüm bayramdan sonra olacak. Oyuncularımıza ise 3 gün tatil arası verilecek. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in dünkü setten olan görüntülerini de videomuza ekledik. Anlaşılan at çiftliğinde çekim var. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü setten gelen birbirinden güzel kareler videomuzda bulunmaktadır. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.